Gayrı o demleri geçtin. Gönül, neyin peşindesin? Çayırı çimleri biçtin. Gönül, neyin peşindesin? Erimez bu başın kârı. Boşa bekleme baharı. Bu kadarmış, bu kadarmış ömrün kârı. Gönül, neyin peşindesin? Ben kaparım, sen açarsın. Hayalde, düşte uçarsın. Bilirsin, bilirsin, senden açarsın. Gönül, neyin peşindesin? Uyumuyor remsiz gözler, kipriğe geçmiyor sözler. Onlar da, onlar da sen gibi özler. Gönül, neyin peşindesin? Zamanla akıyor her şey, epey yol almışız, epey. Teselli etmez ki ah mey. Gönül, gönül neyin peşindesin? O güzel çağ dönmez geri, avuntuyla dolmaz yeri, yakışanla dona seri. Gönül, neyin peşindesin? Handan Uçak Tunca, gönül, neyin peşindesin?